Merhaba arkadaşlar. Balaji Srinivasan. Çok gelecekte yaşayan Hintli Amerikan bir düşünür bu, yazar. Aynı zamanda yatırımcı, kripto ile falan da ilgileniyor. Girişimci. Çok böyle adam gerçekten gelecekte yaşıyor. Network State diye bir kitap yazdı. Network State. Yani e, network devleti kurulması gerektiğini düşünüyor. Adam gerçekten gelecekte yaşıyor. Gelecekten adeta sesleniyor. Çok manyak bir kitap yazmış. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ben daha yeni başladım. Tam da kavrayamış değilim yani. Ne böyle çok kısa göz gezdirdim kitaba. Manyak bir kitap olmuş ama şu anda. Yani çok enteresan tespitler var. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Ee, öncelikle şunu söylüyor. Amerika'da diyor ki bak bu demokratlar şu anda diyor merkezdedir. Ve kontrolün, e, kültürel kontrolün, e, tahakkümün merkezi demokratlardır. Artık e, konservatifler kontrolü kaybettikleri için şu anda azınlık konumuna geçmiş durumdalar. Bütün establishment artık e, devletin bütün kontrolü, sadece o değil, kültürel söylem üstünlüğü hepsi e, demokratların e, yani mavi, mavilerin kontrolünde diyor. Şu anda öyle olduğu için devlet mekanizmasına da onlar hükmettikleri için e, fikir özgürlüğü, ifade özgürlüğü gibi kavramları artık diyor azınlıkta kalmış olan, gücünü kaybetmiş olan konservatifler e, dile getirmek durumunda kalıyorlar. Hakikaten de bu çok enteresan, böyle şok edici bir söylem. Yani e, böyle e, hakim güç haline geldiği zaman bu demokratlar, onun için işte bu e, woke kültürü falan ya da e, dünyada bu işte söylem var ya belli bir, bu, bu söylemi de diyor anlamak için New York Times okumanız lazım diyor. Bak bu çok enteresan. New York Times'ı okursan diyor demokratların nasıl dünyaya baktığını, nasıl değer yargıları olduğunu, bunun anayasası gibidir diyor New York Times. New York Times bu propaganda yayınıdır aynı zamanda diyor bunun. Dünyayı yöneten bu kafanın propaganda e, ve hani sol merkezli ama kapitalist aynı zamanda. Kapitalistlerin de birçoğu çünkü demokrat. Böyle bir e, şeyde diyor e, establishment'ta Cumhuriyetçiler zaten gariban falan tipler o haline geldi artık diyor yani bu şeyde son gelişmelerle beraber. E, daha az eğitimle, daha az ayrıcalıklı kesimler haline geldi Cumhuriyetçilerin birçoğu, nüfus çoğunluğu en azından. Dolayısıyla diyor ki bu şeyin kesimin de yayın organı New York Times'tır diyor. Amerika'da diyor çok ciddi gerileme içerisindedir ve bunu tersine çevirmeye çalışıyorlar şu anda ama e, uzun vadeli spektrumdan tarihsel çarklara bakacak olursak biz Amerika giderek daha karışacak. E, bütünlüğü zaten bu demokrat ve konservatif ayrımı daha da kesifleşiyor falan. E, Yarın öbür gün Kaliforniya çıkıp bağımsızlığını ilan edebilir. New York tarafı çıkıp bağ-, hani böyle e, bu çok böyle bambaşka şeylere evrilebilir diyor Amerika. E, ve Amerika e, eski gücünü kaybederken dünyadaki en önemli diğer gelişme ne? Çin'in hızlıca yükselmesi ve Çin'in dünya liderliğine e, yükselmesi. Bu noktada Çin Komünist Partisi'nin detaylı mercek altına alınması, incelenmesi gerekiyor. Bu parti otuz senede dünyanın en fakir uluslarından biri olan Çin'e e, dünyanın en zengin ikinci e, devleti ve milleti haline getirdi. Ulusu haline getirdi ve bunu otuz süre gibi çok kısa bir sürede başardı. Devletler tarihinde otuz sene çok kısa bir süredir yani. Çok büyük bir başarı hikayesi ve tamamen e, şeye, başarıya, e, liyakate çok önem veren bir parti. Partiye üye olmak inanılmaz zor. Yani kırk tane cendereden geçiyorsunuz. E, loyalty'ye, şeye, sadakate çok bakıyor evet, ama bir sürü çalışkanlığa, bilmem neye, bir sürü başka şeye de bakıyor yani. Kendisini yetiştirmiş, yüzde yüz bağlı, çok zeki, çok çalışkan bilmem ne falan olman gerekiyor bu partiye girebilmek için ve senelerce imbikten, imbigin süzgecinden geçe geçe böyle sınavlardan geçe geçe ilerliyorsun. Çok manyak bir sistem Çin bu arada, hiç tanımıyoruz yani Çin'in şeyini. Şimdi Çin gelecek on yıllarda dünyayı yönetecek. Böyle bir ha- hakimiyet kurabilecek ama e, böyle çok farklı bir distopya gibi bir açıdan. Çünkü dünyada bundan çok korkuyor. Dünya da korkuyor çünkü e, Çin'de demokrasinin tam gelişmediğini biliyoruz. Demokrasi ile bu günlere gelmediğini biliyoruz. Tamamen otoriter bir sistem, devlete bağlılık, işte muhalif seslerin susturulması falan üzerine kurulu. Özgürlüklere dayalı değil, tam tersine özgürlükleri baskılayan, kısıtlayan, onun yerine sadakati, otoriterliği ön plana çıkaran, erkek egemen, böyle herkesin erkek gibi erkek olmasını falan savunan, L G B T'leri falan kısıtlayan, işte ne bileyim e, aynı zamanda kendi ulus, e, azınlık uluslarına çok böyle kötü davranan, Uygurlara falan zulüm yapan, e, işte e, bir yandan Tayvan üzerinde e, tahakküm kurmaya çalışan, dünyada her geçen gün emellerini arttıran, e, Belt and Road projesiyle falan çok büyük, dünyanın en büyük, yüzyılın en büyük infrastru- infrastructure, yol, köprü bilmem ne projelerini yapan, yatırım, en büyük yatırımlarını yapan falan bir şeyden bahsediyoruz. Bu gücü iyi anlamamız gerekiyor. Bu yükselen gücü, binlerce yıllık Çin tarihini falan iyi anlamamız gerekiyor ki nereden geldiği anlaşılsın. Ee, ve bu tarihsel dinamikler içerisinde ne yapabileceği öngörülebilsin. Şimdi diyor ki dünya böyle iki kutup arasında sıkışmış kalmış mı olacak?
Üçüncü bir alternatif öneriyor. Network devleti diyor. Bir an önce diyor network devleti kurmalıyız. Yani bu New York Times bir tarafta, işte bu demokratlar Amerika, düşen Amerika bir tarafta, düşen ve dağılma sürecine giren bir Amerika var bir tarafta. Bir tarafta yükselen bir Çin var. Bütün dünyada arzuları daha da artmış ve e, gücü daha da artacak bir Çin ve dünyadaki etkisini, nüfuzunu giderek arttıran bir Çin. Bunların arasında diyor e, soğuk savaş gibi olmaması için ve e, arada kalmamak için vatandaş olarak diyor bizim e, ve girişimci olarak, girişimci düşünerek network ulusu, yani yeni bir ülke ya da ülkeler başlatmalıyız diyor adam. Dijital olacak tamamen. Network bazlı olacak. Kripto, kriptoyu kullanacak. Şu anda diyor kripto İsviçre gibidir diyor. Tarafsız bölge diyor. Ve devletlerin bağımsız politikalarından bağımsız olmak istiyorsak biz ve kendimize özgür bireysel alan açmak istiyorsak diyor, bu network state'i bir an önce network devleti kurmalıyız. Network devletleri ve bunu aşama aşama felsefi, tarihi, nasıl, hangi aşamalardan geçerek nasıl yapılacağını da anlatmış. Çok acayip bir kitap yani. Ee, daha ben de yeni okuyorum arkadaşlar. Ta, tam da anlamış değilim. Bayağı derin şeyler var içerisinde. Ee, dolayısıyla tam size anlatamıyorum. Bu network ulus, yeni bir dijital ulus düşünün. Kripto varlıklarla yönetilen, tamamen dijital, dünyanın her ülke, farklı fiziksel ülkelerinden vatandaşlar olacak. Bunların birçoğu çok zengin olacak ya da böyle girişimci, icat çıkaran mucit tipler olacak. Çok büyük bir para harcama gücü olacak ki bu lobi yapabilsin. Kendi yasalarını çok daha demokratik, şeffaf şekilde paylaşacak. İdeolojilerden bağımsız olacak. yüzde yüz full şeffaf demokrasi olacak. Ço- çoğunluğun tahakkümü diye bir şey olmayacak. Azınlıklara çok daha saygılı olacak. Farklılıklara çok daha yer açabilecek falan, böyle teoride bir sürü çok güzel şey var. E, ve bütün bunların finansmanı çok kuvvetli olacak. Yani bunu Silikon Vadisi gibi böyle dünyanın en iyi girişimcilerinin bağımsızlığa, demokrasiye, hukuka, insan haklarına, ilerici düşünceye, insanlığın ortak değerlerine önem veren, bağımsız düşünen girişimci kafaların bir araya geldiği bir devlet olacak. Dolayısıyla diğer bildiğimiz devletlerden çok daha ilerici, etkili, yapay zeka ile bütünleşmiş bir devlet olacak aynı zamanda. Yapay zeka ile, metaverse ile falan bunları çok etkili kullanan falan, çok ileri bir işte robotlarla, yapay zeka ile eklemlenmiş böyle süper insanların yer aldığı bir devletten bahsediyor. Ee, tam anlamış değilim arkadaşlar. Dediğim gibi daha kitabı yeni okuyacağım ama böyle manyak bir şey <laughs> rastladım. Sizinle hemen ilk heyecanımı paylaşmış oluyorum. Bu kitabı okuyun arkadaşlar. Ben de tam anlamış değilim. Dediğim gibi sadece çok kısa bir göz gezdirdim. Ama gel- adam gelecekten sesleniyor adeta bize. Demek ki buraya doğru bir gidiş olabilecek. Yani gelecekte dijital nomadlar olarak kendi devletimizi kurabileceğiz belki.
E, bu çift vatandaş şu anda nasıl çift vatandaş, triple, üçlü, üçlü vatandaş falan gibi şeyler, formüller var. Birkaç tane pasaportun olabiliyor. Dijit, belki hani bu e, ileride dijital uluslar da ortaya çıkacak. Dijital e, devletler ya da devletçikler de ortaya çıkacak. Ee, nasıl mesela Kaliforniya bağımsızlığını ilan edecek diyelim ileride ya da New York bağımsızlığını ilan edecek. New York ayrı bir ulus olacak. Neyse yani. Ee, bu şekilde bir sürü yeni uluslar ortaya çıkacak. Ee, daha şeffaf değerlerle, demokratik değerlerle yönetilen, daha ileri insan haklarının daha ileride olduğu filan, daha e, vizyoner devletler. Ee, bu devletlerin birçoğu da artık diyor ki e, dijital olmalı, network devleti olmalı diyor. Network devleti ve bunu adım adım nasıl kurulacağını anlatıyor. Çok acayip geldi bana. Yani ben bir yandan şok oldum, bir yandan da çok merakımı cezbetti bu. Yani böyle bir şey kurulsa arkadaşlar sizce nasıl olur? Böyle bir e, vatandaşlık imkanı olsa, böyle bir dijital ulus kurulsa üye olur musunuz? Kripto varlıklarınızla bunun vatandaşı olur musunuz? E, bu dünyayı nasıl değiştirir sizce? E, yorumlarınızı bekliyorum.